Merhaba arkadaşlar. Bugün fotoğraf makinenizin ne olduğu neden önemli değildir, neden fark etmez ondan bahsedeceğim. Son zamanlarda sıkça duyduğum bir sorudan bahsetmek istiyorum. Hangi fotoğraf makinesini alalım, hangi kamerayı kullanalım? Sevgili arkadaşlar, teknoloji çok hızlı gelişiyor. Öyle ki bin dokuz yüz altmış dokuzda Ay'a giden Apollo on bir aracının bilgisayarlarının toplam belleği yetmiş iki kilobayttı. Bu yetmiş iki kilobaytla uzayda toplam üç yüz elli altı bin kilometre yol kat edildi ve sağ salim geri dönüldü. Bugün neredeyiz derseniz elimizdeki eski bir iPhone altının işlemci gücüyle aynı anda yüz yirmi milyon tane Apollo on bir aracını Ay'a gönderip geri getirmek mümkün. Biraz konuya yaklaşacak olursak, teknolojinin gelişmesiyle beraber fotoğraf makineleri de çok gelişiyor. Bugün kullandığımız makineler Ansel Adams'ın kullandığı makinalara göre teknolojik olarak kat kat üstün. Peki fotoğraflarımız da o kadar üstün ve kaliteli mi? Her aldığımız yeni makine ile birlikte daha iyi fotoğraf çekiyor muyuz? Peki iyi fotoğraf ne ister? İyi fotoğraf yaratıcılık, bilgi ve tarz gerektirir. Konuyu anlatış şekli tesadüfi değildir. İyi fotoğraf hazırlık ister. Hayatta her şey öyledir. Ne istediğinizi biliyorsanız ve buna hazırsanız iyi sonuçlar elde edersiniz. Başarı tesadüfi olmaz. Bir kerelik olsa bile devamlılığı olmaz. Bir fotoğrafçı elindeki araçtan bağımsız olarak fotoğrafçıdır. Fotoğrafını çekeceği konunun nasıl görüneceğine, kompozisyonuna, kadrajına, net alan derinliğine, zamanlamasına, enstantanesine, kamerasına dokunmadan önce karar vermiştir. Kamera, zihninde hazırladığı görseli bir medyaya kaydetmek için kullanacağı araçtır. Her şey hazır olduktan sonra basılacak bir düğmeden öte bir şey değildir. Ama şunu da göz ardı etmek istemiyorum. Teknoloji gelişiyor. Fotoğrafçılık da onunla beraber gelişiyor. Bugünün kameralarıyla bazı şeyleri yapmak çok kolay. Bu konuda tutucu davranmak yersiz olur. Örneğin cep telefonuyla çekilen fotoğrafları küçümsemek gibi. Önemli olan görseli kaydetmektir. En iyi fotoğraf en yüksek çözünürlükteki ya da en keskin fotoğraf değildir. O an elinizde ne varsa onunla kaydedersiniz. Önemli olan ne anlattığınızdır. En beğendiğiniz resmi düşünün. Bu resimde aslında neyi beğendiğinizi bir kez daha dürüst olarak düşünün. Sizi etkileyen şey aslında ne?
Burada etkilendiğiniz şeyin o resmi yaparken kullanılan fırçalar, boyalar ya da tuval bezi olduğunu zannetmiyorum. Önemli olan şey ne anlattığıdır. Önemli olan şey ne hissettirdiği, sizde ne duygular uyandırdığıdır. Eskiden kamera markaları beş altı yılda bir yeni model çıkartırlardı. Hatta belki daha da uzun. Ve yeni modelde eskisinde olmayan bir şey olurdu ve devrim yaratırdı. Bugün bakıyoruz, bir yıl içerisinde beş altı model çıkabiliyor. Ya çözünürlüğü yükseliyor, ya Wi-Fi ekleniyor, ya I S O'su artıyor, Bluetooth ekleniyor. Bunları küçümsemiyorum. Bunlar da mutlaka gereklidir. Yerine göre kullanılıyor tabii ki. Ama şunu da unutmamak lazım. Kamera markaları da birer ticari kuruluştur ve ticaretin birinci amacı kar etmektir. Bunun için de daha fazla kamera satmak istemeleri gayet doğal. Öyleyse önemli olan elimizdeki kamera her neyse onunla anlatmak istediğimizi en iyi şekilde anlatmak ve kaydetmek olmalı. Yatırımı cihazlara değil kendimize yapmamız gerekir. Daha çok görmemiz, okumamız, öğrenmemiz, bilgimizi artırmamız, estetik duygumuzu geliştirmemiz, daha çok fotoğraf çekmemiz, sonra da o fotoğraflar sanki bizim değilmiş gibi onları kritik ederek yanlışlarını, kusurlarını, iyileştirme yollarını bulup bu döngüyü tekrar tekrar yaşamak olabilir. Fotoğraf aslında hemen her zaman bir problem çözme oyunudur. Fotoğrafınıza engel olan her problemi tek tek çözüp ortadan kaldırma oyunu. Siz bütün bu problemleri çözdüğünüzde ve ortadan kaldırdığınızda geriye sadece siz ve çektiğiniz harika fotoğraf kalır. İyi fotoğraf satın alınmaz, yaratılır. Maharet de problem de kamerada değil, sizdedir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.